Vaccination kartlarımızı, yani aşı kartlarımızı Hawaii sitesinde yükledik ve daha sonrasında bize QR kodu verdiler. Siteye girdik. QR kodlarımızı, kimliklerimizi kontrol edildikten sonra bilekliklerimizi aldık. Şöyle bir bileklik aldık. Evet, şimdi hazırız Honolulu'ya gitmek için. Hawaii'ye giriş yaparken böyle bir belge doldurmamız gerekiyor. Kaç gün kalacağımız, nerede kalacağımıza dair.
Her gittiğimiz yerde, tabelalarda, güler yüzlü insanların dilinde tek bir kelime Aloha. Bu adada en çok kullanılan kelime olan Aloha hem merhaba hem de güle güle anlamına geliyor.
Herkese yeni bir günden merhaba. Ben Eda.
Ben de kamera arkasında Anıl.
<laughs> Evet, biz bucket listemizde number one olan Honolulu'dayız. Yani Hawaii'deyiz. Hawaii bildiğiniz gibi adacıklardan oluşuyor ve biz de en turistik ada olan Honolulu'dan başlamayı tercih ettik. Burada 4 gün kalacağız. Daha sonrasında diğer adalara 3'er gün olmak şeklinde 12 günlük bir tatil planı yaptık. Diğer adalar aslında bizi daha çok çekiyor şu anda. Çünkü tamamen doğanın olduğu yemyeşil, Honolulu'dan daha güzel olan adalar. Fakat biz ilk önce turistik bir adada başlayıp denizin keyfini çıkartıp, kumun keyfini çıkartıp, havanın keyfini çıkartıp, saat 8 olmasına rağmen şu an hava inanılmaz güzel.
Bunun keyfini çıkartıp burada tatile doyup dinlenip daha sonra da yorucu bir tatil yapmayı planlıyoruz. Trekking, hiking, diğer adalarda da böyle şeylere yöneleceğiz. Bakalım nasıl geçecek? Sizlerle birlikte gezelim, görelim istiyoruz ki birlikte bir şeyleri paylaşmış olalım istiyoruz. Çünkü okyanus aşırı uzaklıktayız ailemizden, sevdiklerimizden. Bizleri evlerinize kabul ederseniz hep beraber gezip görürsek mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Böyle her şeyi coconutla aldım. Kahveyi coconutla aldım. Kurabiyemi chocolate coconut aldım. Hayatımda içtiğim en güzel latte yahu. İçinde coconut var böyle, çikolata var. Bir değişik yani, çok güzel. Ne çok tatlı ne çok böyle acı. Sen cold tercih ettin. Bir de sandviç mi almıştın?
Evet.
Wow. Bir ısırık alırız o zaman. <laughs>
Bugün neredeyiz?
Haniymiş, haniymiş benim Honolulu'm. <laughs> Ay çok sevdim ya ben. Honolulu deyip duruyorum.
Honolulu.
Honolulu.
Şu manzaraya bakar mısın, şu görüntüye?
Wow. Ben de burada dalmak istiyorum aşkım. Şu köpek gibi ben de yüzmek istiyorum böyle. Cuk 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 cuk. Evet, bu beach'in ismini de biliyor musunuz? Queen's Bath. Yani kraliçenin banyosu. <laughs> Su o kadar güzel ki. Cam gibi. İşte burası kraliçelerin havuzu. Şöyle tanıtayım size. Şu an buradaki tek kraliçe ben. Hadi hadi dalalım.
Hadi daha bakalım şuraya doğru. Disciple.
Şair burada ne demiştir belki?
Bence şey diyor. Allah'ım sana ya Rabbim şükürler olsun. Cennetinden bir parçayı dünyada yarattığın için. Hawaii'de olduğum için.
Hawaii, Pasifik Okyanusu'nun ortasında 12 küçük ve 8 büyük adadan oluşuyor. Bu büyük adalardan bir tanesi olan bugün Oahu'dayız. Yani herkesin bildiği ismiyle Honolulu'dayız. Honolulu kelime anlamıyla korunan cennet anlamına geliyor. Anlamının bütün niteliklerini taşıyor. Cam gibi denizi, incecik kumları ve sıcacık havasıyla adaya, ada hayatına aşık olmamak elde değil. En yoğun ve turistik yeri ise adanın otellerin bulunduğu Waikiki bölgesidir.
Ay çok güzelsiniz. Ay poz veriyor. Şu çok güzel. Kaçtı. Her yerde aşı kartı istiyorlar yani.
Evet.
Çok iyi bence o. Maske takmak da zorunlu. Bak yeni tecrübelere açık ol Anıl.
Aha, müzik başladı.
Girmelisin içeri.
Guys, hands down. Everybody wiggle. Oi, oi, oi. Sorry, I got the wrong name. Let me get a good one. It takes a minimum of 8 catches to qualify as a four-torch juggler. So sometimes.
Aa, buzlu dondurma ister misin hayatım? Çok meşhur buranın dondurması.
Tears don't change the situation. It's just a form of reaction. Tell you if you step on fire, fire burn you. You play with the puppy, puppy lick your mouth. Stand up strong, you got to know where you belong. Be weak one now, will soon become strong. A little faith, have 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 a little faith.
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Have a little faith, have a little faith, have a little faith, have a little faith.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün muhteşem haberler aldığınız çok güzel bir gün olsun. Güzel dileklerimizle güne başladık. Bugün programımız çok kalabalık. Sizler için programımızı şuraya koyayım. Şuraya. Şöyle yapıyorlar. Çık geliyor ya. <laughs> Aslında dün koysak o da iyi olurdu. İlk günümüzdü çünkü dün burada. Ama zaten turistik bir gezi yaptık. Honolulu'yu gezdik. Waikiki'yi gezdik. Ve Waikiki'nin yakınındaki Queen's Beach ve birkaç kumsala gittik. Onun dışında zaten Honolulu Downtown'a gittik akşam. Çok fazla yeri gezmedik ama bugün bütün programımızı sizler için buraya yerleştireceğim. Umarım tamamlayabiliriz. Gidebildiklerimize tek tek tik atacağım. Hayatım, YouTube'da izlediğimiz videodaki merdivenler görünüyor mu?
Evet.
Bak şurada.
1000'den fazla merdiven basamak var burada.
Basamak mı varmış? Ya inanamıyorum ya.
Tren yol rayları gibi yaptıkları
Ha, insanlar şu an tırmanıyor da belli olmuyor çok fazla da. Ya nasıl gidecekler en tepeye kadar? Vallahi yarı yolda falan pes de edemezsin yani.
daha turistik yerlerdense bugün daha gizli kalmış noktalardan birine geldik. Bugün ilk durağımız neresi Eda'cığım?
İlk durağımız Spitting Cave.
Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Bu yolun sonu şu an gözükmüyor. Evet, gerçekten zorlu bir yol.
İzciler her zaman yolunu bulur bebeğim.
İnişler bayağı dik ve kaygan olabilir.
Yapraklar kayıyor.
Wow.
Wow. Cennetten bölüm.
Şuradan atlamak ister misin?
Hadi.
En tepeden.
Let's go.
Bu Makapu'u Beach Park'tı.
Buraymış.
Fotoğraf uğruna kaldım öyle slow motion pozisyonunda.
Bu Jizo statü 1940 yılında sanatçı Sentaro Asuba tarafından yapılmış. Budizm dininde yer alan bu statü aynı bizim dinimizdeki türbeler gibidir. Zaten birçok yiyecek de görüyorsunuz. Buraya gelen insanların getirdiği yiyecekler.
Evet, burası adanın diğer tarafı. Daha çok local insanların yaşadığı, müstakil evlerin, local ufak restoranların, townların olduğu kısımlardan biri. Biz de burada Hawaiian food yemek siparişi verdik. Onun hazır olmasını bekliyoruz. Bu arada etraftaki diğer ufak local shopları da gezmeyi ihmal etmedik.
Çok güzel butikler var böyle. Çok tatlı.
Bu arada garip olan bir durum, sokaklarda <laughs> tavuklar, horozlar, kedi, köpek gibi başıboş, kimseye ait olmadan <laughs> geziyorlar yani. Anlatmaya kelimeler yetmez, yaşamak lazım. Umarım bir gün herkes böyle local, ender bulunan adalara gelip böyle deneyimleri sevdikleriyle birlikte yaşarlar. Benim sevdiceğim de burada. Bana trip atıyor nedense, bilmiyorum. Türk kızı tribi atıyor.
Açım, açım.
Şu tavuğu gözüne kestirdi herhalde.
<laughs>
Yeah. <laughs> Abi hemen akşam yemeği şakasını yaptı yani.
İnsan kıyabilir mi? Ya insan kıyabilir mi? İsmi neydi bebeğim?
Evet, bak bakalım.
Lanikai Beach. Botanic Garden.
Şu meşhur botanik bahçesinin
Evet.
herkesin
Hawaii dedim mi ilk akla gelen böyle. Herkesin fotoğrafı olan.
şu meşhur yolda poz verdiği
Aynen aynen.
an itibariyle giriş yaptık. İşte o yol burası. O meşhur yol burası diye düşünüyorum. Her yere büyük büyük signlarla, işaretlerle no photography demişler. Yani insanlar durup fotoğraf çekmeyin anlamında.
<laughs>
Yoksa sağ sol değil de yolda durup fotoğraf çekmeyin anlamında.
Değil mi? Öyledir yani.
Demek ki artık ne kadar sorun olduysa
Demek ki aynen. Orası burası demek ki. <laughs> Doğru söylüyorsun. Allah'ım o kadar güzel ki. Yeşilin her tonu var yani.
bence burada bunu kapatıp oksijeni,
Aa, kesinlikle biz niye bunu <laughs> böyle bu şekilde klimayla gidiyorduk ki?
evet, klimayı kapatıp burada camları açıp sesleri dinleyip
<laughs> Ay, kuş sesleri aynen öyle.
Kamp alanı. Gerçekten. Evet. Kahua Cove Campgrounds. Burada kamp yapmak gerçekten büyüleyici olurdu. Belki bir gün.
Vallahi her yer çok güzel burada yani. İyi ki gelmişiz.
Bu egzotik ada çok çeşitli nadir bitkilerin korunması ve geliştirilmesi için çok iyi olan ılıman iklime sahip, avantajlı bir coğrafi konuma sahip. Bunların arasında dünyada başka hiçbir yerde bulunmayan endemik, yani dünyanın başka yerinde yaşama yetişme ihtimali olmayan yöreye özgü bitki türleri bulunuyor. Dünyanın en güzel meyvelerini, en fresh, en taze meyvelerini de yine bu adada yiyebilirsiniz.
Giriş 5 dolar buraya.
Sacred Bell.
Ne diyor?
Evet, mutluluk getiriyormuş, negatifler alıyormuş.
Mutluluk.
İnsanlara uzun ömür getiriyormuş.
Chinese Head'e doğru gidiyoruz. Adanın şekli böyle Asyalıların taktığı o şapkaya benzediği için bu isim konulmuş. Biz genelde doğayla iç içe olan yerleri çok daha seviyoruz. Chinese Head'e geldik. İşte bu ada.
Evet, Safir.
Safir değil mi? İsmi çok yaşlıymış ama.
Hı. Yaklaşık 47 yaşında, 250 pound. Yani 100, 100, 110 küsur kilo geçiyor.
Yani 113 kilo. Wow. Gün batımının keyfini çıkartıyor. O kadar yaşlı olduğu için hiç hareket etmiyor galiba.
Burası çok güzel bir yer. The Sunrise Shack.
Çoğu YouTuber'ın ve influencer'ın uğrak noktası haline gelen bu küçük kafeye uğramadan bizler de edemedik. Ve çok lezzetli, fresh, organik meyveleri, ada meyvelerini burada bulabilirsiniz.
Korkmana gerek yok.
They're so cute. They always find the honey that drips around here and they'll just eat all the drips.
Oh, really?
Right. Aloha Tower.
Herkese Hawaii'deki son günümüzden merhabalar. Buranın en ünlü pastanesine geldik.
Evet. Covid kurallarına o kadar uyuyorlar ki sadece 6 kişi içeri alıyorlar. Hawaiian Donut diye geçiyor. Malasadas. Böyle kutuları çok tatlı.
Bir tane buranın tropikal meyvesi olan guava meyveli, bir tane kokonatlı ve diğerleri custard yani kremalı. Malasadas diyorlar buna. Bir de kahve aldık. Buranın en eski, bunu en güzel yapan yerinden aldık. Bakalım tadacağız nasılmış.
Bugün üçüncü günümüz, aslında dördüncü günümüz ama ilk günü saymıyorum. Çünkü sadece otele gittik ve dinlendik, ertesi gün çıktık. Tam Waikiki Beach ile Prince Bed Beach'in tam arasındaki bir beach'teyiz. Burası çok sakin. Gördüğünüz gibi su harika. Cam gibi.
Bizim Yozgat'a benziyor abi burası Hawaii. Bana öyle biraz ona benzettim ben. Sen ne diyorsun?
Aynen. Aynı Yozgat ya.
Daha şey çünkü neden?
Dün hani Port'ta Tower vardı ya, o sizin saat kulesine benziyor merkezdeki, Yozgat'taki.
Aynen. Aynen.
Ne düşündün hayatım?
Şey düşündüm abi, Yozgat daha iyi buradan bir tık daha. Niye? Saat Kulesi'nden ziyade benzettim biliyorum ama hani burası benziyor. Bir tık daha iyi olması sebebi orada Türk yemekleri de var Yozgat'ta.
Tabii canım. Neydi o?
Yani burada testi kebabı, normal kebaplar, dönerler, hani Türk yani genel olarak yani o etli pide şey var aynen.
Şey? Testi kebabı aynen. Ne vardı? Etli miydi? Neydi? Pide gibi bir şey vardı. Kıymalı kıymalı aynen. Başka bir şey eklemek istiyor musunuz? Yozgatlı. <laughs>
Honolulu videosunun da sonuna geldik. Fakat bizleri takip etmeyi bırakmayın lütfen. Haftaya Hawaii'nin bir diğer güzel adası olan Maui'ye geçiyoruz. Takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Zile basın. Hepinizi bekliyoruz.